Başarı her insan için farklı şeyler ifade eder. Bazıları için rüya işini alıyor. Diğerleri için kendi işlerine sahip. Sadece basit ama mutlu bir hayat yaşamak isteyen insanlar var, diğerleri daha büyük zorluklar arıyor. Ancak hemen hemen herkesin başarı hakkında yanlış anladığı bir şey var. Başarı bir kader değildir. Bir gün uyandığın ve olmaya karar verdiğin bir şey değil. Başarı bir şeyde gerçekten iyi olduğunuzda olan şeydir. It's, oyununuzu iyi oynamanın neredeyse bir yan etkisi. Bugün size başarının 10 temel kuralını göstereceğim. Bunlar sihirli formüller veya mucizevi kısa yollar değildir. Gerçekten uygularsanız yörüngenizi tamamen değiştirebilecek test edilmiş pratik ilkelerdir.
Kural 1. Net bir görünüme ve bir plana sahip olun. Nereye gitmek istediklerini bilmeyen insanlar akım tarafından uzaklaştırılırlar ve hayatın seni almasına izin verdiğinde bu artık senin hayatın değil. Sizin için seçen diğer insanları. Ne yaptığınızı, kiminle ilişki kurduğunuzu, zamanınızı nasıl harcadığınızı, her şeyi. Başarılı olmak için yol gösterici bir yıldıza ihtiyacınız var. Tüm çabalarınızın odaklandığı açık bir hedef. Olmak zorunda değil mükemmel ya da kesin ama var olmak zorunda. Bunu şu şekilde düşünün. Eğer şimdi bir hedef olmadan evden ayrılırsanız, siz her yere varırsınız. Ancak nereye gitmek istediğinizi tam olarak biliyorsanız, her adımın bir amacı vardır. Her karar daha kolaydır. Çünkü sorabilirsiniz, bu beni hedefime yaklaştırıyor mu yoksa uzaklaştırıyor mu? Çoğu insan yıllarını net bir yön olmadan çok çalışarak geçirir. Zor kürek çekmek gibi ama daireler halinde. Çok fazla enerji, sıfır ilerleme. Bugün vizyonunuzu tanımlayın. Olmak zorunda değil. Sadece yarın uyanmanız için ne yaptığınızı tam olarak bilmeniz için yeterince açık olması gerekir.
Kural 2. Sormadığınızda cevap hayırdır. Bu kural şu şekilde genişletilebilir. Kaçırmaya çalışmadığınız her fırsatı kaybedersiniz. Bir düşünün. Çoğu durumda istediğinizi elde edemeseniz bile varsayılan sonuç mevcut durumunuzdur. Kaybettiğiniz tek şey biraz zaman ve mevcut gerçekliğinizi göz önünde bulundurduğunuzda bolca zamanınız var. Kumar açısından bu bedava bir bahis. Kazanma şansı düşük ancak denemenin bir dezavantajı yok.
İşin sırrı bunun bir sayı oyunu olması. Başlangıçta herkes 10 işletmeden 9'unun başarısız olması nedeniyle başarılı olmamızın pek olası olmadığını söyledi. Cevabımız basitti. Hadi 10 işletme kuralım.
10 deneme gerekmedi. Ama başarımız 4. denemede gerçekleşti. Tüm hayatınızın değişmesi için sadece bir kez doğru cevabı bulmanız yeterli. O yüzden hayır duymaktan korkmayı bırakın. Denemezseniz hayır zaten garanti. Evetse ancak sorma cesaretini gösterdiğinizde gelir.
Kural 3. Yapılmış ve teslim edilmiş, mükemmel olup asla yayımlanmamış olmaktan daha iyidir. Hepimiz mükemmeliyetçiyiz, değil mi? İşte bu yüzden aslında çok az şey oluyor. İnsanlar en küçük ayrıntılara takılıp kalıyor ve sonunda her şeyi terk edene kadar bu süreçte takılı kalıyorlar. Ama dünya hiç olmamasındansa az da olsa değer sunulduğunda daha iyi durumda. İşiniz bu değeri olabildiğince çabuk ortaya çıkarmak. Bu size dünya ve kendiniz hakkında her şeyden daha çok şey öğretir. Örnek olarak videolarımızı ele alalım. Her video üzerinde bir ay daha çalışabiliriz. Her ayrıntıyı parlatarak vakit geçirebiliriz. Ama değerin %80'i bilgide gizli. Sunum içeriği kavramanız için yeterince iyi. Gerisi sadece dekorasyon.
Ve bakın, dekorasyon güzel ama insanlar pastayı istiyor, üstündeki mumları değil. Başarılı olmak istiyorsanız kendinizi sabote etmeyi bırakmalısınız. Asla mükemmel olmayacak. Lansman yapın ve ardından geri bildirimler üzerine inşa edin. Teknoloji dünyasında buna MVP yani minimum uygulanabilir ürün denir. İnsanların kullanabileceği kadar iyi olan ilk temel sürümdür. İhtiyacınız olduğunda yeterince iyi olan her zaman mükemmel olanı çok geç aşar.
Kural 4. Zaman her zaman geçecektir. Herkesin harcayacak vakti olduğunu düşünür. Bu yüzden de sanki hiç önemli değilmiş gibi boşa harcar. Ama yaşlandıkça zamanın hızlandığını fark ettiğinizde gerçekler sizi çok sert vurur. Yılın hangi ayında olduğumuza inanabiliyor musunuz? Ve son 10 yıl ne kadar çabuk geçti? Zaman zaten geçecek. Yani 5 yıl içinde diplomanızı, işinizi veya kariyerinizi kurmuş olabilirsiniz. Şimdi yaptığınız seçimler 10 yıl sonra nerede olacağınızı belirler. Gelecekte başarılı olmak istiyorsanız sizi oraya götürecek kararları bugün vermelisiniz. Ertelemeyi bırak. Mükemmel anı beklemeyi bırak. Mükemmel an diye bir şey yok. Sadece şu an sahip olduğun an ve onunla ne yapmayı seçtiğin var. 5 yıl sonra geriye dönüp bakacaksın. Asıl soru şu. Bugün yaptığın seçimlerle gurur duyacak mısın yoksa boşa harcadığın zamandan pişman olacak mısın?
Beşinci kural. Kimse sizi kurtaramayacak. Kendini kurtarmak zorundasın. Yanılsamayı bozmak istemem ama sıkı çalışmadan kaçamazsın. Ne kadar kestirme yollar bulmaya çalışırsan çalış, bir noktada piste çıkacak ve bu yarışı tek başına koşmak zorunda kalacaksın. Sen zekisin. Muhtemelen diğerlerinden daha az çabayla kazanmak için bir hile kodu bulabileceğini düşünüyorsun.
Ve biliyor musun? Onu buldun. Bu liste, kendi ırkımızdan elde etmeyi başardığımız tüm değerlerin gümüş bir tepside sunulmasından oluşuyor. Sana en iyinin en iyisini sunuyoruz. Ve yine de sıkı çalışma hala menüde.
İnsanlar sizi motive edecek, bazıları sizi destekleyecek, bazıları engelleri aşmanıza yardımcı olacak. Ama bu sizin yolculuğunuz. Onların da kendi yolculukları var. Belirsizliğin, riskin ve ödülün derin sularında yüzmeyi seçtiyseniz, yüzmeye başlasanız iyi olur. Çünkü bir can kurtaranın zamanında geleceğini garantileyemezsiniz. Şimdiki zamanınızın ve geleceğinizin sorumluluğunu alın. Meditasyona başladığımızda fark ettiğimiz ilk derslerden biri buydu. Kaderimiz üzerinde hayal ettiğimizden çok daha fazla kontrole sahip olduğumuz gerçeği. Etrafınızda değerli insanların olması harika ancak kendi ayaklarınız üzerinde durmadığınız sürece bir sonraki seviyeye ulaşmanız pek olası değil.
Kural 6. Sahip olduklarınız için minnettar olun ama her zaman daha fazlasını isteyin. İnsanların bize defalarca söylediği bir şey. Çok şey yaptın, zaten yeterince var, biraz ara vermelisin. Ama asıl mesele şu, yapabileceklerinizin sınırı yok. Ne kadar çok çalışırsanız, yardım etmek için o kadar çok fırsatınız olur. Kazanıyorken ve çalışmanız sizin ve çevrenizdeki insanların daha iyi yaşamasına yardımcı oluyorken neden ara veresiniz ki? İnsanlar sınırlı kaynaklar zihniyetiyle büyüyorlar. Sanki pasta sınırlıymış gibi. İki dilim yerseniz başkalarına pek bir şey kalmıyor.
Bu insanların anlamadığı şey başlangıçta pastanın olmadığı. O pastayı kendim yaptım. Hatta birden fazla pasta yapıp başkalarıyla paylaştım. Hayatınızı, sahip olduklarınızın kıymetini bilerek yaşayın. Şu anda yaşadığınız güzel hayat için minnettar olun. Her zaman daha da kötüye gidebilir, bu yüzden minnettar olun. Ama bir sonraki seviyeye ulaşmak, mevcut gerçekliğinizden daha fazlasını deneyimlemek istemek gayet normal.
Kural 7. Zor zamanlar hayatın sınavlarıdır. Bazen hayat yolunuza büyük engeller çıkarır. Bunları video oyunu patronları gibi düşünün. İşler zorlaştığında hayat sizin nelerden yapıldığınızı ve gelişmeye hazır olup olmadığınızı görmek için test eder. Buraya kadar gelmiş olmanız ve bununla karşı karşıya olmanız doğru yolda olduğunuzu göstermeli. Zor zamanlar sadece evrimleşmeniz için fırsatlardır. Zor çünkü henüz yeterince güçlü değilsiniz. Üstesinden gelmek için yeterince hazır değilsiniz. Ama tam da bu yüzden yüzleşmeniz gerekiyor. Bunların üstesinden gelme sürecinde şu anda olduğunuzdan daha fazlası olmak için büyümeye zorlanacaksınız.
Zor zamanlar herkesin yolculuğunun bir parçasıdır. Ama işte bunları nasıl düşüneceğiniz. Her sorunla karşılaştığınızda hayat sizi o sorunun ötesindeki şeye layık olup olmadığınızı sınar. Çoğu insan bunu başaramaz. Öyleyse ödülü de alamaz.
10 işletmeden 9'unun başarısız olacağını söylerken kastettikleri şey budur. Hayatta kalan, ödülü hak edendir. Çözmeniz gereken engellerden, zorluklardan veya rahatsız edici sorunlardan asla korkmayın. Çünkü bunların üstesinden geldiğinizde değerli olduğunuzu kanıtlamış olursunuz.
Kural 8. Amaçlı uyanım. Başarının önemli bir kuralı, sabahlarınız ve gününüzü nasıl organize ettiğinizle ilgilidir. Amacı olan insanlar genellikle erken uyanırlar. Neden? Çünkü ilerleme kaydedeceklerini bildikleri şeyleri yapmak için daha fazla zamana ihtiyaç duyarlar. Amaçlı bir şekilde, aklınızda net ve uygulanabilir bir hedefle uyanmaya başladığınız anda artık hayatta sürüklenip durmazsınız. Burada bir amacınız vardır. Bir dilek değil, bir hayal değil, bir amaç. Bugün bunu yapmak için uyandım ve yapana kadar uyumayacağım.
Bugünlerde ne yapacağını bilmeyen kaç kişi var? Kaç kişi yönünü kaybetmiş gibi hissediyor? Kaç kişi birinin elinden tutup kendisine yol göstermesini istiyor? Bunun nedeni bir amaçtan yoksun olmaları. Net bir amaç, atmanız gereken net adımları ve eylemleri tanımlar. Bundan sonra ne yapacağınız konusunda kafa karışıklığı olmaz. Bir amacınız olduğunda şikayet etmez veya ertelemezsiniz. İnsanlar ailelerini tekrar görme amacı sayesinde savaşlardan, çalışma kamplarından ve en karanlık kötülüklerden sağ çıktılar. Ve siz TikTok videoları izlemeyi bırakamayacağınızı mı düşünüyorsunuz? Ne oluyor? Başarılı olmak istiyorsanız amacınızı bulun.
Kural 9. Aynı yönde giden insanları bulun ve birlikte yürüyün. Başarının en büyük kuralı birlikte olduğunuz insanlardan gelir. En çok zaman geçirdiğiniz 5 kişinin ortalamasısınız. Başarılılar mı? Öyleyse muhtemelen siz de öylesiniz. Kaybedenler mi? Bilin bakalım, muhtemelen siz de öylesiniz. Hedeflere ve başarıya ulaşmaya gelince, bunları bir grup olarak takip etmek çok daha kolaydır. Birbirimizi motive etmek, hata yaptığımızda birbirimizi uyarmak, durum gerektirdiğinde orada olmak.
Eski bir Afrika atasözü vardır. Hızlı gitmek istiyorsanız tek başına gidin. Uzağa gitmek istiyorsanız birlikte gidin. Ne kadar güçlü olduğunuzu düşünürseniz düşünün, bir ekip kurup aynı yönde hareket eden insanlarla çevrelenmediğiniz sürece tükenir, kapılır ve sonunda boğulursunuz. Hiç kimse gerçekten kendi kendini yetiştirmiş değildir. Hepimiz yol boyunca yardım ararız. Bir akıl hocası istiyorsanız ancak yerel olarak erişiminiz yoksa size yardımcı olabilecek kaynaklar vardır.
Önemli olan her şeyi tek başınıza yapmaya çalışmamaktır. Sürdürülebilir başarı topluluk içinde inşa edilir.
Kural 10. Başarı her gün tekrarlanan küçük eylemlerin toplamıdır. Başarılı olmak oldukça basittir. Oraya varana kadar her gün yapmanız gereken şeyleri yaparsınız. Zor olan kısım istikrar eksikliğinden kaynaklanır. Forma girmek kolaydır. Zor olan kısım pastayı birkaç ay görmezden gelmektir. 1000 gün boyunca her gün yapsanız sizi kesinlikle oraya ulaştıracak o şey nedir? Bu cevabı aceleye getirmeyin. Bu önemli. O şeyi bulduğunuzda yapın ve durmayın. Hayatta kazanmak için 1000 günlük mücadele. Var mısınız? Başarılı olmak istiyorsanız başarının kurallarını bilmelisiniz. Ve hepsini az önce denediniz. Şimdi soru şu, bunlardan hangisi sizde en çok yankı buldu? Hangisi aklınızda bir fikir uyandırdı? Çünkü eylemsiz bilgi değersizdir. Başarılı olanları sadece hayal kuranlardan ayıran şey bugün ilk adımı atmaktır.
Başarı sihir değildir, şans değildir. Doğru zamanda doğru yerde olmamaktır. Başarı bu prensipleri zaman içinde tutarlı bir şekilde uygulamanın doğal sonucudur. Odaklanmış sıkı çalışmadır, sürekli odaklanmadır, herkes pes ettiğinde devam etmektir. Bu 10 kural teori değil, gerçekten kullanırsanız işe yarayan pratik araçlardır. Sorun işe yarayıp yaramadıkları değil. Soru şu, bunları uygulama disiplinine sahip misiniz? Buraya kadar geldiyseniz önemli bir şeyi kanıtlamışsınız demektir. Odaklanma ve değerli bilgileri özümseme yeteneğine sahipsiniz. Şimdi geriye kalan tek şey bu bilgiyi eyleme dönüştürmek. İstediğiniz gelecek sizi bekliyor ama size gelmeyecek. Oraya varmalısın her gün, durmadan, küçük adımlarla. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. O zamana kadar hayal kurmayı bırak ve harekete geç.